Herkese selam. Bugün birlikte TÜYAP'a gidiyoruz. TÜYAP beni birazcık ergenlik ve çocukluk dönemime götürüyor. Öyle küçükken arkadaş ortamıyla okulla filan giderdik ya, direkt aklıma o geliyor. TÜYAP'a gitmeden önce de kütüphaneye gidip A G S denemesini çözüyorum. Böylelikle pazartesi günün birinci kuralı olan A G S denemesine bir tık atıyoruz. Sonrasında kütüphaneden çıkıp metrobüse binip hemen TÜYAP kitap fuarına geçiyoruz. Ben fuara okuma kitabından ziyade deneme almaya geldim. Özellikle de Ö A B T denemesi bulmakta aşırı zorlanıyordum. Türk Dili ve Edebiyatı alanım bu arada. Bu arada yeni sistem M E B A G S kısmında denemelere güvenmek de çok zor. O yüzden kaliteli deneme bulmam gerekiyordu. Ben de iş başa düştü diyerek tek tek denemeleri inceleyip aldım. Çünkü şöyle bir şey var. Bazı yayınlar inatla hala elinde kalmış eski denemeleri, testleri insanlara satıyorlar. Ben anlamıyorum yani. Eski formatı neden insanlara satıyorsunuz? Lütfen ya, lütfen. Ve en sevdiğim kısım hediyeler kısmı. Böyle kocaman bir harita hediye ettiler. İşte denemeler falan oluyor hediye. Çok güzel şeyler bence bunlar. İki tane de fuardan Mustafa Kutlu'nun hikayesini aldım. Zaten Mustafa Kutlu sevdam bambaşka bir şeydi. Fuardan artık aşırı yorgun bir şekilde çıkıyoruz. Başka vloglarda görüşürüz. Kendinize hoşça bakın. Bye bye.